Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere S dört ve S beş saçı nasıl alınır, indirimle almak mümkün mü bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Royal Pass yazan kısma tıklıyoruz. Royal Pass görevlerinin altında böyle bir işaret var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere sezon dört ve sezon beş saçı bizleri karşılıyor. İkisi de bin iki yüz U C. Sezon dört saçının ismi yeni saç modelleri bir. Sezon beş saçı ise çift kuyruk olarak geçiyor. Benim indirim kartım olmadığı için bin iki yüz U C olarak gözüküyor. Eğer indirim kartınız varsa daha farklı indirimlerle alabilirsiniz. Şimdi nasıl indirimle alabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim. Abonelik satın alarak indirimle alabilirsiniz. Özel kupon bulunmuyor. Almak için R P aboneliği satın alın yazıyor. Buraya tıklıyoruz. R P Prime ve Prime Plus üyeliği bizleri karşılıyor. Buradan satın alım yaparsanız her ay üyelik yenileniyor. Banka kartı ya da kredi kartınızda yeterli miktarda para varsa oyun otomatik olarak aboneliği yeniler. Gördüğünüz üzere her ay dokuz U C değerinde kupon al, üç yüz U C değerinde kupon al diye özellik belirtmiş. Şimdi bu özelliği bir inceleyelim. Royal Pass'te herhangi bir sezonda herhangi bir miktar U C harca ve üç yüz U C indirim al. Royal Pass, rütbe, puan ve takas öğeleri satın alma dahil diyor. Bu sayfadan alırsanız her ay aboneliğiniz yenilenecek. Ancak, e, abonelik heyecanı diye bir, e, böyle etkinlik geliyor. Bu etkinlikte alırsanız her ay aboneliğiniz yenilenmeyecek. beşinci ayın on beşinde geldi bu etkinlik. beşinci ayın yirmi sekizinde etkinlik sona eriyor. Bakın burada abonelik paketleri var. Prime Plus, R P Prime, işte çeşitli abonelikler bulunuyor. Şimdi abonelikleri inceleyelim. otuz üç liraya bir aylık abonelik bulunuyor. Prime ve R P Prime'mış. Ee, seksen beş liraya bir abonelik bulunuyor. Prime Plus ve R P Prime. O da bir aylıkmış. Prime Plus ve R P Prime Plus üyeliği varmış. Bu da yüz kırk lira bir aylık. Sondaki iki paket üç aylık. Prime ve R P Prime yüz beş lira. Prime Plus ve R P Prime iki yüz yirmi beş lira üç aylık. Bu kısımdan alırsanız aboneliğiniz yenilenmez. Ama az önceki sayfadan alırsanız kartınızda yeterli miktarda para varsa, e, aboneliğiniz devam eder. Yani para olduğu sürece çeker, aboneliğinizi ilerletir aynı şekilde. E, abonelik iptalinde kanalımda paylaştım. Kanala göz atarak bulabilirsiniz. Güncel olarak da onun da videosunu çekeceğim. Ben de altı liralık abonelik bulunuyor. Onu da göstereyim sizlere. Ben de altı lira otuz dokuz kuruşluk, e, abonelik bulunuyor. Prime üyeliği olarak geçiyor. E, günlük beş U C'mi alıyorum. Sonrasında, e, haftada bir de B P dükkanı kısmından Royal Pass görev kartı alıyorum.
Ee, eğer U C alacaksanız U C Station ya da şu etkinlikten alın. Daily Special Bundle. Diğer türlü market ve diğer sayfalarda U C fiyatları aşırı e, farklı ve pahalı. İmkanınız varsa U C Station'ı bekleyin. Daily Special Bundle kısmından alın ya da aboneliklerden alın. Şu gösterdiğim aboneliklerden alın U C'leri. Gayet uyguna gelir. Zaten aboneliklerin özellikleri de var. Size özelliklerden de bahsedeyim. Bakın özelliklerde neler var. yüz on liralıktan bakalım bir önce. Her ay yüz R P puanı al. Özel R P rütbe kartı. Ne diyor? Özel R P rütbe kartı. Savaştaki R P Pass rütbesi için özel bir kart kaplaması. Sadece R P Prime Plus için. R P puanları ile öğe alırken yüzde on indirim kazan. A G kullanarak puan al. Almak için ard arda abonelik sahibi ol diyor. dört tane de boya gözüküyor. R P Prime'de her ay üç yüz U C değerinde kupon al. Her ay yüz R P puan al. R P puanlarıyla öğe alırken yüzde on indirim kazan. A G kullanarak puan al. Almak için arda da abonelik sahibi ol diyor. Yani aboneliklerden U C almak daha mantıklı. Tabii ki de daha iyisini sevgili izleyicilerim bilir. Ama e, böyle oyun içinde etkinlikleri kovalayarak U C alımı yapmak daha iyidir. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Güzel düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum.